Kameralara bavullarla yakalandınız. Ne düşünüyorsunuz?
Eyvallah.
Sınır dışı mı ediliyorsunuz acaba?
Şu an bu soruya cevap vermek istemiyorum. yirmi iki saat sonra size gerçekleri anlatacağım.
yirmi iki saat sonra.
Evet.
Peki yirmi iki saatteki yolculuğunuza Camaro ile mi gidiyorsunuz? Uçuş için hazır mıyız?
Camaro'ya kıyamadım. O yüzden şu anlık burada. <laughs> Senin Honda'yla da gidebiliriz.
Benim Honda ile gideceğiz ya. Aynen, benim Honda ile de gideriz. Ekonomik çünkü iyi, az yakıyor. Camaro yerine. Aynen bu şekilde Burak Bey'le günümüzü paylaşıp yolculuğa gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gideceğimizi, nereye varacağımızı vardıktan sonra söyleyeceğiz. Şimdi ortasında söyleyebiliriz.
Ya da ortasında söyleyebiliriz. <laughs>
Nasıl canımız isterse o şekilde yapacağız. Şimdi işte Uber'ımızı bekliyoruz. Otobüs durağına gidip daha sonra Boston Havalimanı'na gideceğiz. Havalimanından da bir iki çekim yaparız, check-in zamanı vesaireden.
Şansına askeri uçak geçiyor.
Aynen işte bizim uçağımız da
Yeter çek.
özel.
Çek çek. Sola çek.
Aynen. Bak ne kadar yakın. Neyse şimdi kapatalım abi. Bu şekilde arabalarımıza veda ediyoruz.
Evet.
Bir on beş günlük, günlük yolumuz var. iki bin yirmi model arabalarımıza veda edip görüşmek dileğiyle. Canım ondan benim.
Kendinize iyi bakın.
Canım ondan. Yavrum benim. Yeni yıkadım bir de. Hadi görüşürüz. <laughs>
Bineceğiz.
Okuyun, her yerde okuyun kardeşler.
Okuyun.
Evet. Burak kardeşimle şimdi havalimanına geldik. Eşyalarımızı getirdik. iki saatimiz var. Nereye gidiyoruz? Hala söylemiyoruz. yirmi iki saat sonra söylüyoruz nereye gittiğimizi.
yirmi iki saat sonra göreceğiz nereye gideceğimizi.
<laughs> Aynen.
Şimdi bavulları bırakacağız. Birkaç sandviç yiyeceğiz.
Ama şöyle söyleyebilirim. Medeniyetin başkentine gidiyoruz.
Medeniyetin başkentine gidiyoruz.
Evet.
İnsanlığın doğduğu ilk çıktığı yerler.
Aynen, medeniyetin başkenti. Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Burak kardeşim yerini aldı. Geleceğin pilotu Burak kardeşim uçakları çok sevdiği için izlemeye geldik.
İzlemeye geldik.
İzlerken de sandviçimizi aldık. Sadece açık yer Burger King var şu anda.
Tam Amerikan style ya. Burger abi.
Aynen, her yer kapalı bakın abi airport'ta. Şu an Boston Airport'tayız. Logan Airport. Birçok yer kapalı. Umuyoruz ki böyle devam eder ve rahat bir şekilde uçarız. Uçuşa hazırız birader.
Uçağımız geldi bu arada.
Aynen, bizim uçak bak oradaki Lufthansa yazan, arkada yürüyen.
Parka doğru gidiyor.
Aynen. Dediler Erdem Bey ile Burak Bey hazırsa <laughs> hemen kalkabiliriz dedik. Kalkışa daha çok var reis, yemek yiyoruz. Hadi öperler. Oo, merhaba Burak Bey.
Welcome to Terminal E at Boston Logan International Airport. If you are planning on taking a Lyft or Uber Ride app today, the pickup locations are located on level one of Central Parking. Follow the signs around the airport and the instructions within the app. Please wait to request your ride until you have
Evet arkadaşlar, uçağımıza bindik. Boardingimizi, boarding'i tamamladık.
Und äh, wir gehen mal davon aus, dass wir
Birazdan kalkacağız. Gördüğünüz üzere kaptan speaking.
einlanden werden.
Aa, içim bağış oldu.
Oha. Yolculuk boyunca uyuyamayan Burak Peşen <laughs> Pesen.
Çok yoruldum, uyuyamadım saat farkından dolayı.
Jet lag kardeşim benim.
Şimdi deneyeceğim ama yine uyuyamam büyük ihtimal ya.
Aynen. Böyle oturduk işte, şimdi yirmi beş saatimiz var bir sonraki uçuş için on bir saatimiz var ya. Hala nereye gittiğimizi söylemiyoruz abi.
Saat burada on bir.
Saat şu an akşam on bir burada. Hala nereye gittiğimizi, şu anda nerede olduğumuzu da söyleyelim mi? Söylemeyelim ya.
Frankfurt'tayız ya.
Okay, Frankfurt'tayız.
Almanlıktan aldığım tadı başka hiçbir şeyden alamıyorum. Belki bilardo. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Frankfurt Airport'u bizim. Airport bizim, uçak kira.
B G burası.
Burak kardeşimle şimdi havalimanının bir ucundan diğer ucuna gideceğiz. O yüzden aa, tren bekliyoruz. Yeah. Havalimanının içinde tren bekliyoruz. Yeah. Demin bizi bir tane Alman görevli durdurdu. Öyle soru soruyor falan. Araya Y'leri sıkıştırıyor. Ondan öyle dedim ya. <laughs> Neyse. <laughs> Hadi, ne diyorsun bu konuda Burak?
Yeah. Stop. Where are you going? <laughs>
<laughs> You have to take the flight, yeah. Görüşürüz, hadi bye. Şöyle etrafı çekeyim de. Yine hızlı döndürdüm ya kamerayı çok.
Moruk çok hızlı döndürüyor ya.
Çok hızlı döndürüyor.
Bir izle bak. Sen bile nefret edeceksin.
Şöyle bakıyoruz şimdi Lufthansa. Nereye gidiyoruz Burak? Söyle de bitsin artık bu şey.
B'ye gidiyoruz.
B neresi? Gel, ger- genel anlamda nereye gidiyoruz?
Evet, onu B'ye gittiğimizde konuşuruz kanka. Gate'de.
Gate'de konuşacağız. Bill Gates.
Türdeyiz şu an Absolut. Fiyatları mangolu yirmi bir euro. İşte lime'lı var yirmi bir. Ne bileyim. Kaptan Morgan'lar yirmi altı. Bacardi'ler on sekiz. Ben Smirnoff arıyorum. Belki Bacardi de alabilirim. Tequila, Olmeca yirmi sekiz. Jim Beam yirmi. Ve Jax. Jax yirmi bir dolar. Evet arkadaşlar. Şimdi İstanbul uçağımızın kapısına geldik. Yaklaşık bir buçuk iki saat sonra bu uçak da kalkacak. on bir saatlik bekleme süremiz sona erecek.
Merhaba. Geldik sonunda. Bu şekilde de nereye geldiğimizi söylemiş olduk. Şimdi Türkiye'ye en son ne zaman geldim Burak?
Ben iki yıl olmuştur ya.
İki yıl oldu. Benim de işte bir yılı biraz geçti. Geldik bakalım şimdi Türkiye'de neler bekliyor bizi. Ailemi görmeye geldim. Hepimiz ailemizi görmeye geldik. Bakalım ya. Beklentilerin neler Burak'cığım?
Vallahi en son bıraktığımda ülke biraz değişikti. Eminim şu an biraz daha değişiktir bu virüs yüzünden. Göreceğiz bakalım. Artılarını eksilerini dönüşte size haber ederiz. Neler değişmiş, neler iyi olmuş, neler kötü olmuş. Beklentilerimiz ne, nasıl para harcadık, ne yaptık. Onları anlatırız. Ne yedik, ne içtik.
Ne yedik ne içtik. Aynen. Doya doya Anadolu. Öyle yapacağız <laughs> bir sonraki programda.
Yeme, yeme turu.
Geze geze Türkiye, Anadolu. Aynen.
Yani normalde kış olmasaydı veya virüs olmasaydı Antalya'ya kadar geze geze gidecektik de.
Buradayız işte. Aynen.
Şimdi mecbur ya arkadaş Erdem İzmir Aydın arası gidecek gelecek.
Virüs.
Ben de İstanbul. Gidebilirsem belki İzmir'e gideceğim. Buluşacağız beraber. Ama zor duruyor ama yapacak bir şey yok. Yaklaşık on beş gün kalacağız. on beş günde de tadını çıkaracağız yani. Yiyeceğiz, içeceğiz, geç, gezeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bakalım. Sınır dışı edilmedik bu arada. Sınır dışı yok yani. Bizde öyle bir şey korku yok.
Amerika'dan kovuldular mı?
Ha, atıldılar mı?
Boston Celtics her yerde.
Aynen öyle gençler. Boston Celtics. Bu da benim çalıştığım spor salonunun şeyi. Y M C A, Y M C A.
Vay. En son Trump öyle dans ediyordu ya.
<laughs> Tamam.
Neyse işte. Uçağa bineceğiz, İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'da da size videolar çekeriz. Bir de ikinci part olarak dönüş videosu çekeceğiz. Neler değişmiş, ne bulduk, ne, ne yaptık. Umarım keyifli bir videolar olur.